Manisa Büyükşehir Belediyesi Sağlık İşleri Daire Başkanlığı olarak on yedi ilçemizde hizmet vermekteyiz. Son günlerde gelen sivrisinek şikayetlerinin artmasıyla birlikte biz de alan kontrol ve saha çalışmalarımıza devam ediyoruz. Bugün burada tespit ettiğimiz üzere bir adet kovanın içerisinde binlerce sivrisinek larvası olduğunu tespit ettik. Bilindiği üzere yapılan araştırmalar neticesinde sivrisinek oluşum alanlarının yüzde seksen ikisi insan eliyle oluşmaktadır. Burada tespit ettiğimiz durumlar gibi atık lastikler, bidonlar, kovalar ve saksı altları gibi durgun su alanlarında vatandaşımızın çok dikkat etmesi gerekiyor. Buralar sivrisinekler için bir üreme alanı. İnsan sağlığını, toplum sağlığını tehdit eden bu vektörlerle mücadelemiz devam etmektedir. Tabii son zamanlarda küresel ısınma ve iklim değişikliğine bağlı olarak popülasyon artışı da gözlemlenmiştir. E, maalesef ki yüzde seksen ikisini insan eliyle oluşturduğunu üreme alanlarını düşünürsek burada vatandaşımızın da desteğine ihtiyacımız olduğu ortaya çıkmaktadır. Vatandaşımızdan ricamız bizim bu çalışmalarımıza, e, mücadelemize destek olmaları. Eğer hep birlikte olursak başarırız.
Son dönemlerde, özellikle son bir aydır hastanemizde, yani genel olarak tüm acil servislerde sinek ısırığı nedeniyle başvurular çok fazla arttı. Özellikle çocuk hastalarda çok fazla artış gördük bu dönemde. Ee, genelde bu başvuru şikayetleri kaşıntı, e, geçmeyen uzun süren kaşıntılar, kaşıntıya bağlı yaralar ve vücutta döküntü olarak e, geliyorlar. E, onun dışında hani ekstra bir nadir de olsa alerjik reaksiyonlar görebiliyoruz sinek ısırmasına bağlı olarak. Önceki yıllara göre değişim şu oldu. Sivrisinek türünde bir değişim, popülasyonda bir değişim oldu. Hani basında da yansıdı daha önceden de. Asya kaplan türü sivrisineklerin popülasyonu özellikle son bir iki yıldır bu bölgede, Yunanistan, Türkiye bölgesinde de bir artış gösteriyor. Buna biraz da istilacı bir sivrisinek türü çok fazla e, popülasyonları arttı Türkiye'de ve e, yeni bir tür olduğu için de genelde vücudun verdiği tepkiler anormal oluyor. Genelde sivrisinek ısırıklarında biz şöyle bir e, işleyiş mekanizması görüyoruz. Sivrisinek gelir, vücuda konar, ısırır, işini bitirir. O sırada biz bir şey hissetmeyiz. Zaten bölge uyuştuğu için. Ama sivrisinek bölge, kolumuzu ısırdığı yer, bölge, vücudumuzu ısırdığı yeri uyuşturmak için bazı maddeler, enzimler vücudumuza enjekte eder. Bu enzimlerin içindeki proteinlere de vücut bir tepki gösterir. O da şişlik, kızarıklık, kaşıntı olarak kendini gösterir. Genelde biz sık sık ısırıldığımız sivrisinek türlerine karşı artık daha az tepki göstermiyor vücudumuz öğreniyorken yeni bir tür geldiği zaman daha şiddetli bir tepki vücut üretmeye başlıyor. Bu da daha uzun süren kaşıntılar, daha büyük lezyonlar veya bazen daha ciddi alerjik reaksiyonlarla kendini gösterebiliyor. İnsanlar da bu yüzden daha normalden farklı bir durum olduğu için de endişeyle acil servise gelmeye başladılar. Öncelikle yani, e, sivrisinek ısırığının çok korkulacak bir durum olmadığını herkesin bilmesi lazım. Çünkü endişe, panik çok fazla görüyoruz insanlar. Zaten acil servise getiren durum da bu oluyor.
Ee, öncelikle soğukkanlı olmaları gerekir. İlk başta sivrisinek ısırığını fark ettikten sonra bol sabunlu suyla bir o bölgeyi temizlemek gerekir ki sivrisineğin taşıdığı başka e, zararlı maddeler veya patojenleri vücudumuza almayalım. Onu bir uzaklaştırmak için. İkinci olarak kaşımak mümkün önce kaçınmamız gereken bir davranış. Çünkü kaşınmaya bağlı olarak bölgede yara açabiliyoruz tırnaklarımızla veya e, orayı tahriş edebiliyoruz. Bu nedenle de enfeksiyon veya ek mikroplar cildimizin bütünlüğü bozulduğu yerlerden girip e, selülit dediğimiz cilt enfeksiyonlarına veya daha ağır enfeksiyonlarına da sebep olabiliyor. Kaşımak yerine soğuk uygulama öncelikle çok işe yarar o bölgeye. Ya soğuk su altında bekletmek ya da e, havluya sarılmış bir buz aküsüyle o bölgeye uygulama yapmak kaşıntıyı da alacaktır, şişliği de erkenden geçmesini sağlayacaktır. Onun dışında bu da işe yaramazsa e, kolonya ile o bölgeyi ovalamak yine kaşıntıyı azaltır, aynı zamanda şişliği azaltır, oradaki yangıyı azaltır. Karbonatı az miktarda suyla sulandırıp macun haline getirip bölgeye sürmek yine kaşıntıyı azaltıyor. Bunlarla bir türlü geçmediği zaman ilaçla, yani biz kaşıntı giderici antihistaminik dediğimiz ilaç grubunu kullanıyoruz. Sivrisinek ısırığına bağlı gelişebilen ek durumlar var. Biri alerjik reaksiyon, en başta dediğim gibi. E, kişinin sineğe alerjisi olabilir, sineğin proteinlerine karşı alerjisi olabilir. Bu durumlarda e, özellikle vücutta yaygın döküntü başladığı zaman, boğazda bir şişlik, nefes almakta ve yutkunmakta zorlanma, e, nefes darlığı, hırıltılı soluma başladığı zaman acil servise gelmeleri gerekiyor. Çünkü bu alerjiyi bizim hızlıca, hızlı müdahale toparlamamız gerekiyor. Alerji dışında normalde biz bir sivrisinek ısırdığı zaman iki santime kadar bir lezyon görürüz. Sivrisinek ısırığının yarattığı etki alanı iki santimi geçmez. Ee, vücut anormal tepki verdiği zaman işte on santime kadar bu alan çıkabiliyor. Ve normalde yirmi dakikada bu lezyon çıkıp bir gün içinde, iki gün içinde kendi kendine geçecekken bu lezyonlar on santime kadar çıkan lezyonların ortaya çıkması bir saat, iki saati bulabiliyor. E, iyice en büyük hale ulaşması ve geçmesi de üç dört günün üzerinde bir süre alabiliyor. Ee, böyle durumlarda kişi lezyon büyük olduğu için ve çok kaşıntı olduğu için oraya yara yapabiliyor. Yara yapmasına bağlı olarak o bölgeye artık bir de o lezyon üzerine enfeksiyon, mikrop bindirip selülit dediğimiz cilt enfeksiyonu çevirebiliyor. Eğer kişi buna bağlı olarak e, büyük bir lezyonun üzerine ısı artışı, boğaz, daha doğrusu boyun, koltuk altı, kasık bölgelerinde şişlik, ağırlı şişlikler. Onun dışında sistemik ateş, yani vücutta ısı artışı durumları görülürse acil servis olmasa bile enfeksiyon hastalıkları, aile hekimliği veya hani cildiye gibi bir e, kliniğe başvurması gerekir. Ha, bayram tatilinde biz çok baktık. Hani öyle uzun dönemlerde hiçbir yere gidemiyorsa tabii ki acil servislerde gidip yardımcı olmaya çalışıyoruz bu durumlarda.